Devletimizin bizim buradaki bize yapmış olduğu sunuma da çok memnunum kardeş. Eskiden bizim böyle çöplerimiz olsun, ondan sonra su, çay ihtiyaçlarımız karşılanmıyordu. Ama şu anda valinin yapmış olduğu sağlık hizmeti olsun, buradaki ikramlar olsun, buradaki yetkililerin bize davranışlar olsun, burada insanları yönlendirmeler olsun. Bu konuda çok memnunuz. Allah razı olsun. Yunanistan ve Bulgaristan'la irtibata geçilsin. Bizim bu sıkıntımız zaten onlardan kaynaklanıyor. Yunanistan ve Bulgaristan'ın çifte standartlığından, Türk vatandaşına olan çifte standartlığından dolayı biz bu sıkıntılar yaşıyoruz. Yunanistan ve Bulgaristan yetkililerin Türk insanına, Türk vatandaşına uygulamış olduğu çifte standarttan biz veryansın ediyoruz. Onlar bize bu sıkıntı çıkarıyor. Kapıkule'ye geçtikten sonra tek tek aranıyormuş. Vatandaşın işte yıllık getirmiş, buradan götürmüş olduğu peynir olsun, zeytin olsun, süt ürünlerinin de el konulduğuna dair haberler duyuyoruz. Ve bu süt ürünlerinin bir müddet sonra da burada Yunanistan ve Bulgaristan'da çalışan memurlar tarafından arabara yüklendiği götürüldüğünü duyuyoruz. Yani bizim götürmüş olduğumuz, yurdumuzdan götürmüş olduğumuz bazı ürünlerin bu Yunanistan ve Bulgaristan'a ne gibi sıkıntısı yaratıyor? Biz Yunanistan ve Bulgaristan'dan geçtikten sonra diğer ülkelerde bizim götürmüş olduğumuz süt ürünleri kimseye bir sıkıntı yaratmıyor da sadece Bulgaristan ve Yunanistan mı sıkıntı yaratıyor? Yunanistan ve Bulgaristan'ın çifte standartlığı artık bize yeter, yeter derecesine getirmiştir. Yani bize her yerde sıkıntı yaratıyorlar. Kapılarda sıkıntı yaratıyorlar, yollarda sıkıntı yaratıyorlar. Yani biz bunlardan bıkmış durumdayız. Bir an evvel Türk yetkililerinden şunu istiyorum. Bizim bu çaresizliğinde bir çare bulsunlar. Biz çaresiz kaldık.
Konya civarı gezdim, Trabzon'u gezdik. İzin bitti, şimdi de geri dönüyoruz Allah'ın izniyle. Ülkemiz Allah razı olsun fazla problem yapmıyor ama Bulgar, Sırp hep bekletiyor yani. Valizleri açıyorlar, açtıktan sonra bir başka bir problem. Gerisini biz sokuyoruz yani geri. Hep problem yani. Bulgar çok problem yapıyor. Eğer öyle bir şey olmasaydı ne yapacaktık? Halimiz perişandı yani. Çocuklar oynadı, gezdi, zıpladı, enerjisini attı. Çayımızı içtik, kahvemizi içtik. Hepsi ücretsiz. Edirne Valisi'nden Allah razı olsun abi. Yani böyle bir şey yaptıkları için çok memnunuz abi.
Ay canını yedim. Allah aşkına bunu bir dile getirin ya. Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.